Selamun aleyküm canlarım. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum öncelikle. Bugün de zeytinimizin sekizinci günü. beş gününü üst, burada üstümüzü silkeledik. Bugün de üç günde dip topluyoruz canlarım. Böyle geldik. Anca ineklerimize baktık. Akmasa damla, damla, damla demişler. Atasözü. Yavaş yavaş biz de yardımcı olacağız. Havayı bugün yağışlı diyorlar. Hayırlısıyla. Rabbim hayırlı rahmet versin. Semiha abla selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Sema, Semiha ablam da semaveri yakıyor. Çünkü tarlada sıcacık hem suyumuzu içiyoruz, hem çayımızı içiyoruz. Çok yoruluyoruz çünkü. Hakkı abi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin. Buyurun.
Kolaylı gelsin.
Buyurun buyurun.
Beni aradınız mı bugün?
Yok.
Gelmese bu demediniz mi?
Gelmese bitmez dedim.
Anam dedin mi? Görüyorsunuz canlarım. İlla ki beni de bekliyorlar. Biz tarlamızı toplarken tarlamızda bir yandan arpalarımız da bitiyor. Hakkı abim silkici ama maalesef onu da toplayıcı yapıyoruz biz. Yapacak bir şey yok. Çünkü bu sene toplayıcı olmadığı için yavaş yavaş yapacağız böyle. Evimizin işlerinden kopup canlarım tarlaya gelemiyoruz. Tarlanın işini de bitirip eve gitmesi zor. Öyle öyle her günümüz meşakkatli geçiyor. Bu arada arkadaşlar saatleri doluyor, söylüyorlar. Benim de şu anda üç bin aboneye yaklaştı canlarım. Abonelerde sıkıntı yok. Geçen sene Ağustos ayında açmıştım biliyorsunuz. Bu sene Ağustos ayında e, telefonum bozuk olduğu için saatlerim tam dolmak üzereyken e, YouTube tekrar yeniledi. E, o videolardan abone geliyormuş ama ücret gelmiyormuş herhalde bilgim olduğuna göre. Tekrar Ağustos'tan bu zamana tekrar yürüyoruz. Şu anda bin saatim ulaştı. Kimisi diyor iki binde, kimisi diyor üç binde, kimisi diyor dört binde. Açılış yapacak YouTube diyorlar. Herkesin emeğinin karşılığını versin Rabbim. Bol bol yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Yavaş yavaş biz toplayalım canlarım.
Daha çay kahve isteyip dur.
İsteyeceğiz. Canlarım, simit getirdik. Saatte on buçuk kahvaltımızı yapacağız. Burada kahvaltı yapmasını, çayımızı da demlemesi, burada içmesi bizim hoşumuza gidiyor. Çünkü zeytin bittiğini buraya gelem de kahvaltı yapalım desek yapamayız canlarım. Bir de şöyle ikizli buldum. Görünecek mi acaba? Çok güzel hem de ikizli. Biz çaylarımızı da içelim. Semiha abla simitlerimizi de çıkar bakalım. Eldivenlerimi çıkartayım ben. Canlarım, bol bol yorum bekliyorum. Bol bol beğeni. Saatlerimizi dolduralım. Hem tarla işimizi yapıyoruz. Bu videoda işimiz. İnşallah Rabbim sonumuzu başarılı eyle. Çaylarımızı içelim. Kahvaltımızı da yaptık canlarım. Gene işimizin başına geldik. Ama şöyle bakınız bir. Size bulutu göstereceğim. Çok felaket derecede sanki yağdı yağacak. Yağdı yağacak. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Başım bugün canlarım çok ağrıyor. Bir hap aldım geldim arabadan. Akşam içmiştim bir ağrı kesici. Çünkü rüzgar seme yapıyor bizi. Bugün gene ağrıyor. Şimdi gene bir hap aldım geldim. Cebime koydum. Birazdan öğlen yemeğinden sonra içeceğim. Çünkü şimdi içsem akşamı yapamam. En azından birazcık dayanmaya çalışıyorum şu anda. Migrenim tutuveriyor benim de. Yerimiz anız olduğu için hiç çok şükür altımıza çuval koyup topluyoruz. Hiç yani ayaklarımıza çamur bulaşmıyor. Halıya bassan basabilirsin. Şu şekilde bakınız. Şu anda şu anda şöyle göstereyim size. Yağmur da başladı. Çünkü yağışlı havada ben telefonumuz da bozulacak diye çekim yapamıyoruz. Bakalım havamız ne gösterecek. Biraz daha gayretlenelim. Çünkü hafif hafif çiselemeye başladı.
Yavaş yavaş toplayalım bir iki ağaç daha. Canlarım şu anda hava bayağı bir yağmaya başladı. Ben arabayı dışarı çıkartacağım. Çünkü ne olur ne olmaz. Bayağı yağdı çünkü. Şöyle. Şöyle en azından tarlanın öbür köşesine götüreyim ki biraz daha fışkınlı varsa en azından içine gireriz. Biraz bekleriz. Tekrar yaparız. Çünkü Doblo'nun tekerlekleri motor gibi olmuyor canlarım. Şöyle çıkartayım ki kapımızın ağzı da ileride. Şu anda biraz kesildi. Hemen kesildikçe kahvaltıdan sonra hep hafif hafif yağdı canlarım. Hemen sinirleniyoruz, hemen topluyoruz. Hemen sinirleniyoruz, hemen topluyoruz. Çünkü bitirmek istiyoruz dibini. İnşallah bitireceğiz bakalım nasipse. Ceketlerimizi arabanın altına koyduk. Yavaş yavaş toplayalım. Canlarım havamız da açtı ama hafif hafif şu anda gene çiseliyor. Bakın size yağmur damlacıklarını göstereceğim. Islanıyoruz yani. Şöyle bak akıyor. Hemen çiseliyor, açılıyor. Hemen biz topluyoruz. Şöyle bak damlacıkları. Üzerimize ceket giydik. Üst üste. Semiha abla bu önümüz toplanacak değil mi? Şura. Hmm. Şöyle canlarım şöyle şu ara ama daha öğlen yemeğine oturmadık biz. Biraz geç oturuyoruz. Bunların dibinde olmasa bu ufakları sonra alan. Çünkü yağmur yağıverse irilen irilen alıveririz. Tekrar yavaş çünkü yağacak gibi duruyor. Yerler çok ıslandı. Dip toplamamız da biraz da zorlandı. Esiverince damlacıkları düşürüyor. Şöyle bakın canlar. Nasıl? Kamerada gördüğünüz gibi. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. yirmi bir ağaç var daha. Biz yavaş yavaş toplayalım canlarım. Hava açmışken. Şurada ama gene de bulut var. Çabuk çabuk toplayalım. Damlacıkları bitti canlarım. Biraz rüzgar çıktı şöyle. Biz de yavaş yavaş yerlerde nemsekliği de birazcık da olsa gitti en azından.
Benim baş ağrısı da tabii kapıda içsem geçmedi. Bir çemberle çaktım. Çemberle çakınca bazen geçiyor. Hani baş ağrısına çakmak gerekiyormuş. Başını sıkmak gerekiyormuş aslında. Bazen çaktım mı geçiyor ama bazen de artık delirdiği için geçmeyecek bugün. Bir yere oturuyorum, bir ağaca dayanıyorum. Öyle öyle bugün akşamı yapacağız ama bilmiyorum. Biraz dişim ağrıyor, ondan da olabilir herhalde baş ağrısı. Her şey sebep olabilir. Yorgunluktan da olabilir. Bakalım. Havamız şu anda yağacak gibi mi Semiha abla? Yağmayacak gibi mi?
Yanmıyor, yanmıyor.
Açtı bayağı değil mi? Bulutlar da şöyle. Ama şu bulut çok kara üstümüzde görüyorsunuz.
Bir bulut gelip geçecek.
Gelip geçiyor. Biz bir çayımızı içeriz, bir karnımızı doyururuz. Öyledirken bayağı bir vakitte olur.
Nasip olursa bugün.
Bakalım yavaş yavaş toplayalım. He?
Bugün bitireceğiz nasip.
Bakalım inşallah, inşallah. Şu anda canlarım artık saatte iki gibi falan. Şöyle ben de kovamı. Aa, bayağı maşallah. Aa, dibimiz de bayağı olmuş. Şöyle ben çekeyim. Artık yemek yiyeceğiz. Havamız biraz açtı. Hatta şöyle göstereyim. Damlacıklar bile düştü artık. Damlacık yok. Şuraya kovamızı koyalım. Semiha abla çayımız da demlenmiş mi? Sabahleyin canlarım erken mallarımıza gidiyoruz. Buraya tarlaya erken geliyorlar Semiha ablanla. Gelir gelmez semaverimizi yakıyoruz. Ondan sonra da on gibi, on buçuk gibi kahvaltı yapıyoruz. Simit, peynir, zeytin. Şimdi de iki gibi yemeğimizi yiyeceğiz. Bugün ama dışarıda burada pişiremedik yemeğimizi. Hava yağışlı olduğu için. Ben öyle sebzeli kapya biber, kırmızı, yeşil öyle. Bazen patlıcanla kabak da doğruyorum ama kızartıyorum güzelce. Böyle bulgur pilavı yaptık canlarım. Yoğurdumuzla yiyeceğiz. Bizlere afiyet olsun. Sizlere de iyi seyirler diliyorum canlarım. Karnımızı doyurduk canlarım. Şöyle. Çayı o kadar güzel dinlendirdi ki bizi. Çayımızı içip artık kalkacağız. Semiha abla sen şeker burada.
Çay içersek sıcacık havada yağdır çünkü bizim için iyi oluyor. Ama zeytinimizi bitirmeye çalışıyoruz. Bakın. Allah'ım ne gösterecek. Usanmadan bıkmadan videolarımı sonuna kadar izlemeye çalışın canlarım. Saatlerimizi dolduralım. Bizim de artık işimiz bu. Sabah sekiz, akşam beş. Emek veriyoruz yani.
Atsam ya çayını.
Güneş de şöyle gitti. Çay. Yarın pet bardaklarımızı getirem gelem de böyle bu bardaklarla zor oluyor yıka, yıkaması canlarım.
Dairayacağım şimdi.
Biz çayımızı içelim. Sizler neler yapıyorsunuz yorumlara yazmanızı beklerim tabii ki. Nereden, hangi ülkeden, hangi ilçeden izlediğinizi de yazarsanız da memnun olurum. Gene dipten toplarken çekimimizi yaparız.
Bu odunları da atam ya.
Evet, şu anda saatte ikiyi geçti herhalde. Biz çayımızı, çeşmemizi derken her anında sizleri sıkmak istemiyorum canlarım. Her dakikada çekmiyorum. Bakın canlarım, görünüz. Çayımızı zaten içtik de Semiha abla burayı da mı gittin? <laughs> Allah sen ben deli yapar. <laughs>
Konuşturma beni.
Şimdi Semiha ablam diyor ki sana çay koy, bana çay koy. Sofra topla, sofra kaldır diyor. Çayımı içemedim diyor. Beni diyor, beni YouTube'a atarsan diyor, ben de söyleyeceğim diyor.
Elimde getirdim.
Bana ne eziyet yaptıklarınızı diyor. E işte.
Ne çay içiriyorlar ne ekmek yediriyor bunlar. Biri çay istiyor, biri su istiyor, biri kahve istiyor.
Sen, ben senin yerine çalışırım Semiha abla. Ben süpürü süpürüverim. Sen çayımızı getir, soframızı topla, soframızı aç. Bakırlarımızı döküver.
Sen topla.
Arabalara zeytinlerimizi götürdük. Çuvalları yıkırpıyı topla yeterli zaten. O da lazım. Ben sana çekişiyorum.
Gördünüz mü ne kadar hizmet buyurdu bana.
Vallahi ben senin yerine iki üç tane birden alırım. Ben de çayımı içtim. Şöyle pet bardağımı oraya koydum canlar. Çünkü çay içersek biraz en azından yorgunluğumuz geçiyor.
Dinç oluyor.
Evet, dinç oluyoruz. Ee, başım da biraz hafifledi. İkinci hapı içtim. Biraz da yavaşladı. Dün akşam da canlarım size söyleyemedim. Bugün aklımdan gitmiş. Süt güğümünü boşaltırken ayağıma geldi. Güğümün sivri yeri. Ayağım şu anda şiş. Sıcak dursun diye Sardım. Akşam da e, ağrı kesiciyle ufalıyorum. Çünkü çok ağrı yapıyor. Sivri olduğu için orayı çok zedeledi. E, dipte de çömeldiğimiz için orayı baskı yapıyor. Baskı yaptıkça böyle ben de sardım. En azından sıcak olursa biraz zonklaması geçiyor. Semih ablamız çayını içiyor ama iki eliyle de zeytini topluyor. İki eliyle de zeytini topluyor maşallah, subhanallah. Yedi ağacımız kaldı canlarım. Bu hesapta yoktu. Sekiz ağaç bununla birlikte. Şu kısım kaldı. Hakkı abi bitirebileceğiz mi sence?
Biter biter.
Hadi bakalım hayırlısı. Canlarım son iki ağacımız kaldı. Kendine de yaklaştık. Ha? Evet. Süpürmelik mi var yoksa toplamalık mı? Havamız da gene kararmaya başladı. Bir aşağıda atıyor. Bugün işimiz yağmurla hep nemli geçti. Allah'ım her çalışana yardım etsin ya Rabbim, nereden varsa. Damla damla böyle işte rızkımızı alacağız. Allah'ım herkesin kendine versin rızkını, helalinden versin. Amin. Şöyle şu küçük ağacımız kaldı. Bir de önümüzdeki bir de Hakkı abin oldu iki. Şu ikiler de var mı bilmiyorum. Bakalım toplayalım canlarım oyalanmadan. Soluk soluğu alıyoruz eğildiğimiz için. Canlarım toplayacağız dediğimiz yeri şu anda topladık. Havada yağmaya başladı. Zeytinimizi, bu tarlamızı bitirdik. Şu anda bayağı da yağmur yağıyor. Bugün de zeytinimizin sekizinci günün akşamı. Bu videomuzun da sonuna geldik. Herkese iyi seyirler diliyorum. İyi yorumlar bekliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.